Emek motorumuzun 2022 yılının Temmuz ayı üretiminin tanıtımını gerçekleştiriyor. İstanbul'dan Süleyman Bey'e yaptık bu motoru. Ustamla bir tanıtım gerçekleştireceğiz şu anda. Bu arka koltuklu modelimiz.
Evet.
Ustam özelliklerini anlatacak bize.
Evet. Şimdi koltuğumuz böyle açılıp kapanır.
Evet.
Tamam mı? Bayanın biner veya koltuğa böyle binmesi. Bu koltuk böyle açılıp kapanır.
Evet ustam.
Şöyle. Şuraya sepet yaptık. Buna ayrıyeten sepet istediler. Sepet yaptık.
Evet.
Ondan sonra
Şöyle kilitleniyor arka kapı.
kilitleniyor tabii ki o. Şurayı uzun, şurayı uzattık biraz.
İsteğe bağlı uzattık bu demiri.
İstek olarak, özel olarak onu istedik.
Evet.
Biraz böyle toparlı, evet, yüksek yaptık.
Biraz daha yüksek olmuş ustam bu motorumuz. O da isteğe bağlı.
İstek olarak tabii.
Evet.
İsteğe göre tabii biz yapıyoruz.
Anlaşıldı ustam. Ustam bir de bir sürelim. Bir gidip gelelim.
Tabii ki. Sen de bin yeğenim.
Böyle arkaya geçiyor. Oturağı düzeltiyor. 360 dereceyi gösterelim ustam. Bunda da aynı şekilde tüm motorlarımızda olduğu gibi. Evet, 360 derece yerinde dönme özelliği bunda da.
Evet.
Güzel ustam. Ustam teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun İstanbul'dan Süleyman Bey'e.
Süleyman Bey'e
Kazasız belasız kullanılsın. İyi günlerde kullanılsın.
mutlu günlerde kullansın. Kazasız belasız inşallah.
Evet.